Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şirin tarifi yapacağız. Küçük anahtarlık şirin tarifi yapacağız. Beyaz ve mavi, ben bebe mavisi tercih ettim. İstediğiniz rengi tercih edebilirsiniz mavi olarak. Bu rengim var ama bu rengim benim az olduğu için bunu kullanıyorum. İlmek ayracım, makasım, gerekli malzemelerim burada. Göz takacağız, gözlerini de yapacağız. İlk önce gövdesiyle başlayacağım çünkü pantolonuyla vücudunu birleştireceğiz. İlk önce gövdesinden beyaz ile başlıyorum. Sık iğne içine sihirli halka yapıyoruz. 6 tane sık iğne dolduruyoruz içini. Başlayalım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 sık iğnemizi yaptık ve sihirli halkamızı kapatıyoruz. Şöyle oldu. Daha sonra her ilmeğe ikişer tane batarak ilmek sayımızı 12'ye çıkartıyoruz. 12 tane ilmeğimizi yaptık, geldik. İlmek ayracımızı takalım, kaybetmeyelim yerimizi. Şöyle şuraya taktık arkadaşlar. Devam ediyoruz. 3. sıramızda bir düz, bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma yapıyoruz. İlmek sayımızı 18'e çıkartıyoruz. Bir düz ördük. Diğer ilmeğimizi iki kere batıyoruz. Bir artırma. Bir düz, bir artırma. Bir, burası arttırma. Sıra sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Üçüncü sıramızı da bu şekilde ördük. Dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramız iki sık iğne bir arttırma şeklinde öreceğiz. Ben ilmek ayracımı sıranın başına taktım. 2 sık iğne, 2 düz sık iğne, 1 2 düz ördüm, bir arttırma yapıyoruz dördüncü sıramızda. Sıra sonuna kadar 2 sık iğne, 2 düz, bir artırma yapıp geliyoruz. Dördüncü sıramızı da ördük arkadaşlar. 5. 5, 5, 6, 7, yani 3 sıra boyunca 24x öreceğiz. 24 ilmek öreceğiz. Dördüncü sıramızı ördük. İlmek sayımız 24'e çıktı. 5, 6, 7, yani 3 sıra boyunca 24 ilmek örüp gelelim. 3 sıra boyunca. 3 sıra örüp geldik. Gövdemiz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Daha sonra burayı şöyle son ilmeğimizi kapatmayalım. Şöyle iki tane olsun tığımızda. İki tane olsun. Buradan maviye geçiş yapacağız şimdi. Maviden bir ip alıp 2'nin ikisini içinden geçiyoruz. Daha sonra bu mavi ile beyazı iki kere düğüm atalım. Sağlam olması için. Bir düğüm atıp sıkıştıralım. Daha sonra beyaz ipimizi keselim. Mavi ipimizin şu fazlalığını da kesip atalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şurayı kaçırmayalım. 8. sıramızdayız. Şurayı şöyle. İlmek ayracımı taktım. 8. sıramızdayız. 8. sıramızı arkalardan öreceğiz. Şu arka kısımdan öreceğiz. Bir saniye gösteriyorum. Göremiyorum ben. Şu ilmeklerin beyaz olduğu için görünmeyebilir. Şunu biraz çekeyim. Şu arka kısımdan öreceğiz. Arka kısımdan düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan arka kısımdan örelim. Şöyle göstereyim. Çıkıntıyı size göstereceğim. Pantolonun çıkıntısı olacak orada. Şöyle arka kısımdan. Şöyle. 8. sıramızı örüyoruz. 24 tane ilmeğimiz olacak. Arka sıralardan örüyoruz. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şurada şöyle beyaz bir çıkıntı oluyor. Bu pantolonumuzun oluşumunu gösteriyor. O yüzden bir sıra boyunca arkadan ördük. Sonra düz devam edebiliriz ilmeklerimizden. 8. sıramızı ördük. Şimdi 9. sıramızı öreceğiz. 2 sık iğne 1 eksiltme yapacağız. Bunu 6 kere tekrarlayacağız. 18 tane ilmeğimiz kalacak. 2 sık iğne, 2 düz öreceğiz. Şöyle 1, bir düz, bir normal, tek ördüm. 2 normal, bir eksiltme yapacağız. Eksiltmeyi de önden bir tane, bir tane daha önden alıyoruz. Eksiltmemizi yapıyoruz. 2 sık iğne, bir eksiltme yapıp sıra sayımızı 18'e düşürüp gelelim. Evet arkadaşlar, 9. sıramızı 2 tek bir çift bir eksiltme yaparak, pardon bir çift değil, 2 tek bir eksiltme yapıp örüp geldik. 10. sıramıza geçtik. 10. sıramızı düz öreceğiz. Ne eksiltme yapacağız ne artırma yapacağız. 18 tane ilmeğimizi düz örüp gelelim. 10. sıramızı 18 sık iğneyi düz örüp geldik arkadaşlar. 11. sıramızda bunu 3 kez yapacağız. 4 sık iğne 1 eksiltme yapacağız. 4 sık iğneyi 1 eksiltme yapacağız. Şunun içine kaçtı. Bir saniye arkadaşlar. Şunu şunun içinden alalım ipimizi. 4 tane düz öreceğiz. Bir tane eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4 yaptık. Bir eksilttik. Önden bir ilmeğin önünden alıyoruz. Diğer ilmeğin önünden alıyoruz. Çıkıyoruz. Eksiltmemizi yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Düz ördük. Bir eksiltmemizi yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 ördük. Bu 3 kez oluyor sırada. Bir eksiltmemizi yapıyoruz. İlmeğimizi sıra başına getiriyoruz. Çıkartıp sıra başına ilmeğimizi takıyoruz arkadaşlar. 11. sıramızı da bu şekilde ördük. 12. sıramızı örüp gövdemizi bitiriyoruz. İsterseniz şimdi içini doldurun. İsterseniz en sonda doldurabilirsiniz. Ben doldurmayacağım. En son dolduracağım. 12. sıramızı 3 sık iğne 1 eksiltme yapacağız. 3 sık iğne 1 eksiltme yapıp 12. sıramızı gelelim. Evet arkadaşlar, gövdemizi yaptık. Ben ipimi kestim. Biraz ip bıraktım dikmek için. İçimi de doldurdum. Şimdi kafaya geçeceğiz. Şirinimizin kafasına geçeceğiz. Kafasına maviyle başlıyoruz. Tekrardan iğnemizi alalım. Tığımızı alalım. Sihirli halka yapalım ve içine 6 tane sık iğne dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sık iğnemizi doldurduk. Halkamızı kapatalım. Daha sonra her ilmeğe çift batalım. Her ilmeğimize çift batalım. İlmek sayımızı 12'ye yükseltelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapalım. Buraya 9, 10, 11 ve 12. Ben buradaki ipimizi tam çekiyorum. Tam sıkı olması için. Daha sonra ilmek ayrıcımızı sıramızın başına takıyoruz. Üçüncü sıramıza geçtik. Bir sık iğne, bir artırma yapıp üçüncü sıramızı tamamlayalım. Bir sık iğne, bir artırma. 1, 2 artırdık.
Üçüncü sıramızı bir sık iğne bir artırma yapıp geldik. Dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramızı da 2 sık iğne bir artırma şeklinde öreceğiz. Şuradan bir tane yapayım. 1, 2 sık iğne bir artırma. 1, 2, 2 düz bir artırma yapalım. 1, 2. Evet arkadaşlar. Dördüncü sıramızı 2 sık iğne bir artırma yaparak örüp geldik. Sıra başına tekrar geldik. Beşinci sıramızı bunu 3 kere yapacağız burada. O yüzden 7 sık iğne, 7 sık iğne bir artırma yapacağız. 7 kere düz öreceğiz, bir artırma yapacağız. Evet arkadaşlar, 5. sıramızı 7 sık iğne bir artırma şeklinde ördük. Daha sonra 6, 7, 8. sıralarımız, yani 3 sıra boyunca 27 sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. 5. sıramızı ördüğümüzde 27 sık iğnemiz olmuştu. 6, 7, 8. sıralarımızı 3 sıra boyunca 27 sık iğnemizi düz örüyoruz. Daha sonra arkadaşlar 9. sıramıza geçiyoruz. 9. sıramızda 7 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 7 sık iğne bir eksiltmeyi 3 kere yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir sıramızı daha sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir eksiltme yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9. sıramızı da yaptık. 10. sıramıza geçtik. 10. sıramızı 2 sık iğne bir eksiltme yaparak devam ediyoruz. 2 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 2 sık iğne 1, 2 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Bir eksiltmemizi yaptık. Sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir eksiltme yapalım. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, 9. sıra 10. sıramızı da ördük. 11. sıramız, son sıramıza geçtik. Son sıramızı bir sık iğne bir eksiltme şeklinde öreceğiz. Bir sık iğne bir eksiltme. Bir eksilttik, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir eksiltme yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, kafamızı bu şekilde bitirdik. Şimdi küçük bir göz yapacağız ona. Böyle beyaz bir ipten küçük göz yapalım ona, beyaz. İçine siyah doldururuz. Şöyle bir tane sihirli halka yapalım. İçine 6 sık iğne dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne doldurduk. İpimizi çektik ve sıktık. Daha sonra CC yapıp kapatalım. İlmekten geçirdik. İpimizi aldık. Örmeden çıkıyoruz. Burayı kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yuvarlağımız oluyor. Bunu isterseniz bir tık daha sıkıştırabiliriz. Bu göz. Gözümüzün beyazı. Bunu keselim. Aynısından bir tane daha yapalım. Daha sonra kulak, burun ve kuyrukları yapacağız. Evet arkadaşlar, kulak, burun, kuyruktan devam ediyoruz. Ben hepsini aynı öreceğiz. Ben kulak ve burunu yaptım. Aynı yapacağımız için kuyruğu size göstereceğim ya da fark etmez. Sihirli halkamızı yapıyoruz ilk önce. Sihirli halkamızı yapalım. İçine 6 tane sık iğne işleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğnemizi yaptık. Halkamızı kapatıyoruz. Daha sonra artırma eksiltme yapmadan tekrardan bütün ilmeklere teker batarak 6 tane yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Daha sonra CC yapıp kapatıyoruz. Şöyle kesebiliriz arkadaşlar. Bunu buradan çıkartalım. Sıkıştıralım. Şu halkamızı da birazcık sıkıştıralım. Şuradakini kesebiliriz. Çünkü şunu şöyle arkaya döndüreceğiz. Bir tık zor oluyor küçük ama şöyle tutup şöyle yapabiliriz. Şöyle arkadaşlar. Bu kulak yerine geçecek, burun yerine geçecek, kuyruk yerine geçecek. Bundan şuraya ben önceden 3 tane yaptım. 4 tane lazım. Bundan 4 tane yapıyoruz. Şimdi gövdemizi yaptık, kafamızı yaptık, kulak, burun, kuyruğumuzu yaptık. Şimdi kollarımızı yapacağız arkadaşlar. Kollarımız için mavi ipimizi tekrardan alıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine 6 sık iğneyi işliyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğnemizi işleyip kapatıyoruz. Daha sonra birinci sıramızı yaptık. İkinci sıramızda bir sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, Bir sık iğne, bir artırma yapıyoruz. İlmek sayımızı 9'a çıkartıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma. Sıramızın başına geldik. Burayı çekip sıkıştırabiliriz. Daha sonra ilmek ayracımızı buraya takalım ve devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sıramızda artırma eksiltme yapmadan 9 sıra, ikinci sıramızı da ördük. Üçüncü sıramıza artırma eksiltme yapmadan 9 sık iğne örüp gelelim arkadaşlar. Dördüncü sıramıza geldiğimizde bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz sıra sonumuza kadar. Bir eksiltme. Bunu 3 kere yapıyoruz. Bir sık iğne. Ben ilmek ayracı takmadım. Çünkü sayarak, bu biraz küçük olduğu için onu taktığımızda biraz zorlanıyorum ben. Bu küçük kollarda, bacaklarda daha çok böyle sayarak gidiyorum. Bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Bunu 3 kere yaptık. 3 sıra değil, yanlış anlamayın. 3 kere yaptık. Sıra başımıza geldik. Daha sonra 5 ve 8. sıralarımız, yani 4 sıra boyunca 6 sık iğne örüyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. 4 sıra boyunca 6 sık iğne örüp gelelim. Evet arkadaşlar, kolumuzu böyle bitiriyoruz. Uzun ip bırakıyoruz dikmek için. Bunun içine elyafla dolduracağız. Ben doldurup gelirim. İkinci kolumuzu da ben önceden ördüm. Böyle görünüyor. Şimdi bacağımızı öreceğiz. Bacağımızın da bir tanesini ördüm ben. Şimdi bacak örümüne geçelim. Mavi ipimizi tekrardan alıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Daha sonra içine 6 sık iğne dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Bunu sihirli halkamızı kapatıyoruz. Daha sonra her ilmeğe çift batıyoruz. Her ilmeğe çift batıp ilmek sayımızı 12'ye çıkartıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ve 12. Sıra başımıza geldik. İpimizi çekelim. Daha doğrusu şunu şuradan şöyle keselim ki elimize bulaşmasın. Şunu şuradan şöyle keselim. Tamam. Üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü ve dördüncü sıramızı 12 sık iğne şeklinde 2 sıra şeklinde örelim. Artırma eksiltme yapmıyoruz. 2 sıra şeklinde 12 sık iğne yapıp gelelim. 3 ve 4. sıramızı 12 sık iğne ördük. İlk sıra boyunca örüp geldik arkadaşlar. Daha sonra 5. sıramıza geçiyoruz. 2 sık iğne 1 eksiltme yapıyoruz. İsterseniz ilmek ayracınızı takın. Ben sayarak yapıyorum. 1 2 2 sık iğne 1 eksiltme. Bunu 3 kere yapıyoruz. 2 sık iğne 1 eksiltme, 2 sık iğne, 1 2 1 eksiltme yapıyoruz. Sıra sonumuza geliyoruz. Daha sonra arkadaşlar 6'dan 6, 7, 8, 9. sıralarımızı, yani 4 sıra boyunca 9 sık iğne örüyoruz. Artırma eksiltme yapmadan 4 sıra boyunca 9 sık iğne örelim gelelim. Evet arkadaşlar, bacağımızı 4 sıra boyunca 9 sık iğne örüp geldik. Uzun bir ip bıraktım dikmek için, içlerini daha sonra ben dolduracağım. Siz ne zaman isterseniz o zaman doldurun. Gövde, kafa, kollar, bacaklar bitti. Kulak, burun, kuyruğu yaptık. Şimdi şapka kısmına geçiyoruz. Bunun için beyaz ipimizi alıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Şöyle içine 6 sık iğne dokuyoruz. 2 3 4 5 ve 6 sık iğne yaptık. Halkamızı kapatalım. Şöyle ters döndü. Şöyle halkamızı kapatalım. Evet arkadaşlar, böyle. Daha sonra her ilmeğe ikişer tane batarak ilmek sayımızı 12'ye çıkartalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Sıkıştıralım burayı. İkinci sıramızı yaptık. Üçüncü sıramıza 3 sık iğne bir artırma yapacağız. Bunu 3 kere yapacağız. 3 sık iğne bir artırma. 1 2 3 sık iğne yaptım. Bir artırdım.
1 2 3 sık iğne yaptım. Bir artıracağım. 1 2 3 sık iğne yaptım ve bir artırıyorum. Sıra başına geldim. 3. sıramızı ördüm. 4. sıramızı 4 sık iğne yapıp bir artırıyoruz. Bunu da 3 kere yapacağız. 1 2 3 4 sık iğne yaptım. Bir artırdım. 1 2 3 4 sık iğne yaptım. Bir artırdım. 3 1 2 3, şurayı yanlış yaptık. Şuraya bir artırdık. 4 sık iğne yaptık. Yapıyorum. 2 3 4 1 artırıyorum. Daha sonra 5. ve 6. sırama geçeceğim. 4. sıramızı yaptık. 5. ve 6. sıramızı 2 sıra boyunca 18 sık iğne yapacağız. 5 ve 6 yani 2 sıra boyunca 18 sık iğnemizi örüp gelelim. Evet arkadaşlar, 5. ve 6. sıramı örüp geldim. 7. sırama geçiyorum. 7. sıramı 5 sık iğne bir artırma yapıyorum. Şuraya ilmek ayırıcımı takayım. 5 sık iğne bir artırma yapıyorum. 1 2 3 5 bir artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir artırma yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, 7. sıramızı ördük. 7. sıramızda 21 tane sık iğnemiz oldu. 8. sıramızı artırma eksiltme yapmadan 21 sık iğneyi düz bir şekilde örelim ve 9. sıramıza devam edelim. 9. sıramıza geldik arkadaşlar. 9. sıramızı 6 sık iğne bir artırma şeklinde örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 sık iğne yaptık. Bir artırıyoruz. 1 2 3 4 5 6 sık iğne yaptık. Bir artırıyoruz.
1 2 3 4 5 6 sık iğne yaptık ve bir artırıyorum. 9. sıramız da bitti. 10. sıramıza geçtik arkadaşlar. 9. sıramızda 24 sık iğnemiz oldu. 10. sıramızda artırma eksiltme yapmadan 24 sık iğneyi düz bir şekilde örüp gelelim. Arkadaşlar son sıramıza geldik. 11. sıramıza geldik. 3 sık iğne bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar 3 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1 2 3 sık iğne yaptım, bir artırdım. Sıra sonumuza kadar 3 sık iğne bir artırmayı yapıp gelelim. Daha sonra şapkamız bitiyor. İçine elyaf dolduracağım. Dikme kısmına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bütün parçalarım burada. İçlerini doldurdum. Kollarımın, bacaklarımın içlerini doldurdum. Şimdi dikmeye geçeceğim. Dikmeyi göstermeyeceğim çünkü oyuncak küçük, zor dikiliyor. Siz kendi kafanıza göre de dikebilirsiniz. Çünkü yani uymuyor birbirine. Ben oyuncağımızı dikip gelelim. En son halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şirinimizin dikimini bitirdim. Böyle oldu. Minik şirin. Ben ayaklarını yanlışlıkla mavi ördüm. Siz beyaz örün isterseniz. Daha çok pantolon değil de şort giymiş bir şirin gibi oldu. Gözlerini biraz ayrık diktim. Şöyle bir tık daha bitişik dikilebilirdi. Şöyle şirine benzeyebilirdi. Şöyle askısı var. Şirinimiz böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.